Merhaba, ben Doktor Deniz Tihan. Bugün sizinle kısa bir video ile e, gastroözofageal reflü hastalığını konuşacağız. E, reflü çok sık duyduğunuz bir şeydir. E, midenin asidinin yemek borusuna kaçmasına ve yemek borusuna kaçması sonrası ortaya çıkan rahatsızlığa gastroözofageal reflü hastalığı diyoruz. Bunun bir de bir diğer versiyonu var. Safra reflüsü, yani on iki parmak bağırsağına akan, karaciğer tarafından üretilip on iki parmak bağırsağına akan safranın yukarıya doğru kaçması ve yukarıya doğru kaçması sonrasında midede, mide mukozasında tahriş yaratmasına da alkalen reflü sendromu ya da buna bağlı gastrit gelişmesine alkalen reflü gastrit diyoruz. Peki reflü bizim için neden önemli? Reflünün önemli olmasının birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi göğüs ağrısı yapması. Yani reflü semptomları oldukça değişik semptomlar ve başka hastalıklarla karışıyor ve bu başka hastalıklar bunları maskeleyebiliyor. Nedir mesela? Göğüs ağrısı. Göğüs ağrısı özellikle de kardiyak dışı sebeplerin, e, kardiyak dışı nedenlerden dolayı, yani kalp kaynaklı nedenlerden dolayı ortaya çıkan göğüs ağrılarının yarısı aslında reflü hastalığına bağlı gelişiyor. Bunun dışında ses kısıklığı olabiliyor kişilerde. Ses tellerinde polipler ortaya çıkabiliyor. Sürekli olarak mide asit içeriğinin yukarıya doğru kaçması ve oradan da e, ciğerlere, e, soluk yollarına doğru aspire edilmesine bağlı olarak e, düzelmeyen öksürükler, astım benzeri krizler, bunlar e, gerçekten e, sıkıntı yaratıyor hastalarda ve bunlar başka hastalıklarla karışıyor. E, bunun dışında ciddi bir yanma hissi olabiliyor hastalarda. Çok ciddi yan-, bir yanma hissi yapar. Açık konuşmak gerekirse ben de birkaç defa reflü krizi yaşadım. Hani sanki e, benzin dökmüşler de yemek borumu ateşe vermişler gibi bir hissiyattı. Neyse ki hani daha sık olmadı. Ama maalesef bazı insanlarda sık oluyor. E, önce reflüyü biz e, ilaçla tedavi etmeye çalışıyoruz. Fakat ilaçla reflüyü tedavi etmek e, bir yere kadar mantıklı. Çünkü aslına bakarsanız asit içerik yukarıya doğru kaçtığı zaman e, yemek borusunun e, mukozasını tahriş ediyor. Yemek borusunun içini döşeyen epitel, yani mukoza, asit içeriğe dayanıklı bir şekilde üretilmiş değil. Dolayısıyla midenin içeriği yukarıya doğru kaçtıkça orada ciddi bir tahriş ve özofajit dediğimiz bir iltihap tablosu yapıyor. Özofajit daha ileriki dönemlerde yaralara ve daha da ileriki dönemlere de darlıklara, iyileşirken fibrozis gelişmesine bağlı olarak darlıklara ve daha da önemlisi kansere sebep olabiliyor.
Biz bugün biliyoruz ki eskiden benim zamanımda, yani ben öğrenciyken yemek borusu kanserlerinin büyük bir kısmı e, yassı hücreli, e, yassı epitel hücreli e, kanserlerdi ve bunlar orta yemek borusu kaynaklıydılar. Ama bugün e, distal, yani yemek borusunun mide ile birleştiği yere yakın olan yemek borusu kanserlerinin oranı arttı. Özellikle batıda, batı tipi beslenmeye bağlı olarak reflü arttı çünkü ve kanserin tipi de değişti. Artık e, neredeyse başa baş görüyoruz. Yani yassı epitel hücreli yemek borusu kanserleriyle e, adeno kanserleri, yemek borusunda adeno kanserlerini başa baş görüyoruz ve yemek borusunda adeno kanserlerinin en sık sebebi maalesef ki gastroözofageal reflü hastalığı, yani reflü. Dediğim gibi bunu önce ilaçla tedavi etmeye çalışıyoruz. İlaçla mide asidini, e, asit pH'ını biraz daha nötre çekmeye çalışıyoruz ve aynı zamanda özofagus mukozasını koruyucu bazı ilaçlar vermeye çalışıyoruz. Yemek borusu mukozasını koruyucu bazı ilaçlar veriyoruz ama tabii bunlar ortadaki mekanik problemi e, maalesef çözmüyor. E, mekanik problem ne peki? Birkaç sebepten dolayı reflü hastalığı ortaya çıkabilir. Yemek borusuyla midenin birleştiği yerde his açısı denilen bir açı vardır. Özellikle buradaki bağların ve bu his açısının bozulması sonucu ortaya çıkan anatomik e, problemler bu e, fizyolojik probleme sebep oluyor. Özellikle de bizim mide fıtığı dediğimiz midenin e, yemek borusu, çünkü yemek borusu diyafram dediğimiz göğüs ve göğüs boşluğuyla karın boşluğunu ayıran kası delip geçer ve e, yaklaşık üç dört santimlik karın içerisindeki bir parçasından sonra yemek borusu mide ile birleşir. Eğer buradaki bağlar, mideyi ve yemek borusunu tutan bağlarda gevşeme olursa veya bu his açısı dediğimiz açıda problemler olursa mide yavaş yavaş yukarıya doğru kayar. Yani yemek borusunun geçtiği o delikten yukarıya doğru kayar. Buna mide fıtığı diyoruz ya da daha tıbbi tercümesiyle hiatal herni diyoruz. Bu tür durumlarda her hiatal hernide reflü olmak zorunda değil, her reflünün zemininde de hiatus hernisi, hiatal herni yatmak zorunda değil, mide fıtığı yatmak zorunda değil ama mide fıtığının olduğu durumlarda e, reflü oranları gerçekten çok artıyor. O yüzden e, bu tür mekanik durumlarda e, bazen ameliyat seçeneği gündeme gelebiliyor. Şimdi öncelikle reflünün tanısını koymak için neler yapmamız lazım? Endoskopi yapmak gerekiyor ama sadece endoskopi ile reflü tanısı koyamayız. Reflü tanısı koyabilmek için yirmi dört saatlik pH monitorizasyon denilen bir şey var. Burundan midenin, daha doğrusu yemek borusunun ucuna kadar indirilen bir e, asit ölçer. Monitör yirmi dört saat boyunca orada tutuluyor.
Ve bu monitorizasyon sonucunda yemek borusunun asidik içeriğe ne kadar maruz kaldığı ölçülüyor. E, son dönemlerde biyoempedans denen bir yöntem var. Bu sadece asit reflüsünü değil, aynı zamanda gaz reflüsünü de e, monitörize ediyor. O yüzden hani biyoempedans bugün aslında altın standart kabul ediliyor. E, reflü tanısı koymakta. yirmi dört saatlik reflü tanısını koyduk. Peki normalde neler yapmamız lazım? Eğer bu reflü kişide ciddi bir rahatsızlık duygusu yaratmıyorsa, ciddi bir şikayet yaratmıyorsa, ortada reflüye bağlı bir özofajit yani yemek borusu iltihabı tablosu yoksa, e, hastaya hayat değişiklikleriyle ve ortada bir e, anatomik bir problem yoksa, bir mide fıtığı gibi bunu tetikleyecek anatomik bir e, problem yoksa hayat değişiklikleri vermeye çalışıyoruz. Neler yapıyoruz? <clears throat> Yatmadan az ve sık yemesini istiyoruz. Mümkün olduğu kadar asitli içeceklerden, yiyeceklerden kaçınmasını istiyoruz. Kahve, çay, e, mentollü yiyecekler, çikolata e, gibi, sigara gibi reflüyü tetikleme potansiyeli olan yiyecek, içecek ve alışkanlıklardan uzak durmasını istiyoruz. E, yemek yedikten sonra üç saat boyunca yatmamasını istiyoruz ve yattığı zaman da başının altına mümkün olduğu kadar çok yastık koymasını istiyoruz. Bunun dışında dediğim gibi ilaç tedavileri de veriyoruz. Özellikle de mide asidini baskılayan proton pompa inhibitörü dediğimiz mide koruyucu ilaçlar veriyoruz. Fakat bu her zaman yeterli olmuyor. Veya dediğim gibi kişide bir anatomik problem oluyor veya reflüye bağlı olarak yavaş yavaş orada özofajit dediğimiz problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Yemek borusu iltihabı ortaya çıkmaya başlıyor. O zaman ne yapıyoruz? O zaman işte ameliyat yoluna gidiyoruz. Bu ameliyatta ne yapıyoruz peki? <clears throat> Yaptığımız şey şu. Az önce bahsettiğim gibi göğüs ve karın boşluğunu birbirinden ayıran bir e, kas var. Diyafram dediğimiz kas. Bu ana soluk kasımız zaten. Yemek borusu bu diyaframı delip geçiyor demiştim. Yemek borusunu delip geçtiği yerde önce biz laparoskopik içip olarak karın içerisine giriyoruz. E, hasta yatıyor. Hasta yatarken ben hasta olayım yatıyorum. Monitör şuraya konuluyor. E, cerrah hastanın bacak arasından yaklaşıyor. Hastanın e, karnına çeşitli e, kamera ve yardımcı el aletleri giriliyor. Yani laparoskopik yolla önce mideyi ve yemek borusunu serbestliyoruz. Yemek borusunun e, diyafram dediğimiz kası delerek geçtiği yerdeki açıklığı Daraltıyoruz. Onu, oradaki açıklık eğer gevşemişse onu daraltıyoruz. Ardından yemek borusunun son kısmının üzerine midenin ilk kısmı olan fundus denilen parçayı yemek borusunun arkasından çevirip katlayıp yemek borusunun üzerine dikerek aslında bir tür yapay kapak yaratıyoruz. Bunun için çeşitli teknikler var ama bizim en sık kullandığımız teknik Rudolf Nissen diye e, zamanında Türkiye'de de çalışmış e, çok ünlü bir e, göğüs cerrahının e, uyguladığı teknik Nissen ameliyatı. Nissen fundoplikasyonu olarak geçen ameliyatı uyguluyoruz. üç yüz altmış derece midenin fundusunu üç yüz altmış derece yemek borusunun ilk kısmının üzerine arka tarafından geçirip katlayıp dikiyoruz. Tam yemek borusuyla e, midenin birleştiği yere, yani özofago-kardiyak junction dediğimiz, bileşke dediğimiz yerin üstüne dikiyoruz. Bu üç yüz altmış derece olabilir. iki yüz yetmiş derece olursa buna tupe modifikasyonu deniyor. E, Dor dediğimiz bir e, tür bir fundoplikasyon var. O daha farklı durumlarda kullanılıyor ama bizim genelde kullandığımız Nissen fundoplikasyonu. Reflü cerrahisi, daha önce laparoskopik cerrahi ve açık cerrahi videomda bahsettiğim gibi üç tane altın standart laparoskopik teknikten bir tanesidir. Yani reflü cerrahisinde biz artık günümüzde herhangi bir kontraindikasyon yoksa laparoskopik başlıyoruz ve laparoskopik bitiriyoruz. dört ya da beş tane delikten giriyoruz ve bu ameliyatı tamamlıyoruz. Ee, tabii ki e, açık yapmak zorunda kaldığımız veya açığa dönmemiz gereken durumlar var ama bu ameliyatı laparoskopik olarak yapmak aslına bakarsanız teknik olarak açığa açık e, cerrahiyle yapmaktan e, daha kolay. E, bu çoğu ameliyatta böyle değildir aslında. Çoğu ameliyatın laparoskopik cerrahisi, laparoskopik versiyonu açık versiyonuna göre, konvansiyonel versiyonuna göre daha zor, daha uzundur, daha teknik tecrübe gerektirir ama bu ameliyat için öyle değil. O yüzden biz bu ameliyatı mümkün olduğu kadar laparoskopik yapıyoruz. Peki bu ameliyatı olduk, sonrasında ne olacak? Bu ameliyat fonksiyonel bir ameliyat. Yani ortada çok fonksiyon düzeltmeye yönelik bir ameliyat. Zaten biz bu ameliyatı aslına bakarsanız teknik olarak hastaların fonksiyonunu düzeltmekten ziyade özellikle de genç hastalarda sürekli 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 yemek borusunun midenin asit içeriğine maruz kalmasından dolayı uzun vadede kanser riskinin artması e, endişesiyle yapıyoruz. O yüzden tabii ki hastaların konforu bizim için önemli. Tabii ki hastaların şikayetlerinin düzelmesi bizim için önemli ama dediğim gibi esas neden, esas amaç uzun vadede hastayı potansiyel bir kanser riskinden, adenokanser, yemek borusunun adenokanser riskinden korumak.
Dolayısıyla bu ameliyatı yaptıktan sonra <clears throat> hastalarımız bir gün hastanede kalıyor. Genellikle e, bir komplikasyon çıkmazsa ertesi gün taburcu ediyoruz. Bir gün dirende kalıyorlar. Direnini çekiyoruz. Ertesi gün taburcu ediyoruz. Birkaç gün hastalara sıvı e, gıda öneriyoruz. E, bazen bunu bir haftaya, birkaç haftaya uzatabiliyoruz. Sıvı yumuşak gıda. E, genellikle üçüncü haftanın sonunda hastalar gündelik katı gıdalarına çoktan dönmüş oluyorlar. Her şeyi yiyip içebiliyorlar ama dediğim gibi yani gene reflüyü arttırıcı yiyeceklerden mümkün olduğu kadar uzak durmaya durmalarını öneriyoruz. Ee, bunun sonrasındaki takiplerde e, hastayı yakın takip ediyoruz ve eğer daha öncesinden yemek borusu iltihabı varsa bunun ilerleyip ilerlemediğini de mutlaka kontrol ediyoruz. Tabii en başında endoskopiler yaparken de yemek borusunda eğer iltihap görürsek oradan da biyopsi mutlaka alıyoruz. Altta yatan potansiyel kötü huylu bir şey var mı, bir kanser var mı veya bir kanser başlangıcı var mı yok mu bunu görelim diye. Nissen ameliyatını yaptık veya genel olarak söyleyeyim fundoplikasyon reflü cerrahisi yaptık. Hastalarda neler oluyor? Hastaların yaklaşık onda birinde yemek yerken disfaji yani takılma hissi veya bloating denilen e, geğirememe, gaz çıkartamama, ağızdan gaz çıkartamama hissi olabiliyor. E, bunların çoğu geçici, yaklaşık üç altı ay içerisinde çok büyük bir kısmı geçiyor ve hasta bu yeni e, tırnak içerisinde mide fundusu ile yaratılan e, alt e, yemek borusu e, kapağına alışıyor. E, vücut bir adaptasyon sürecinden sonra buna alışıyor ve genellikle hastalar bundan sonraki hayatlarında daha konforlu bir şekilde e, yaşamlarına devam ediyorlar. Ama tekrar söylüyorum, bazen kalıcı olabiliyor bu bloating e, ve rahatsızlık duygusu. Dolayısıyla hastalarda uzun bir süre e, geğirememe, gaz çıkartamama, şişkinlik gibi rahatsızlık duyguları yaratabiliyor. Ama bunlar nadir gördüğümüz komplikasyonlar. Genelde e, başarılı ameliyatlar, teknik olarak ileri laparoskopik cerrahi gerektiren ama e, komplikasyon oranı nispeten birçok laparoskopik ameliyata göre az bir ameliyat. Hasta için konforlu geçer ameliyat sonrası süreç genellikle. E, bunun dışında e, ama mümkün olduğu kadar dediğim gibi hani ameliyat son seçeneğimiz, her zaman için son seçeneğimiz, bütün durumlarda son seçeneğimiz. Mümkün olduğu kadar hastanın yaşam değişiklikleri ve ilaç desteğiyle e, reflü e, sıkıntılarını gidermeye çalışıyoruz. Bunun mümkün olmadığı durumlarda da ameliyat e, gerekebiliyor. E, bugün reflü hastalığının e, mümkün olduğu kadar mekanizmasından, e, tedavisinden bahsetmeye çalıştım. Hızlı kısa bir video olsun istedim. Yormadan, sıkmadan. Yeni videolarda, yeni tıbbi konularda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.